Ee kanka anlat bakalım. Derdin nedir?
Ah, kanka, e, ben birini seviyorum.
Ne? Vay kankama bak be. Kızla bir kere yemeğe çıktı, anında aşık oldu ha.
Yok yok, sevdiğim kız o değil. Ben başka birini seviyorum.
E o zaman onunla çık oğlum, yoksa kızın belalı bir abisi mi var?
Estağfurullah kanka sen... Aman kız yaptığım bir hatadan dolayı beni istemiyor.
Bana bak, ben kızı tanıyor muyum?
Tabii.
Ne kim?
Hayır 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 tanımıyorsun.
Aa, ne ineksin be, kırk yıllık kankamsın, bana bile çaktırmadın. Hafız Esat kılıklı sinsi herif.
Aslında yaşımız geldi de geçiyor. Yani Yıldırım Aktuna gibi ellimizden sonra bir süperstar bulamayacağımıza göre yani bir an önce evlenip bu aşk defterini kapatmak istiyorum kanka.
Tabii oğlum, evlen artık.
E aslında sen de evlensen hiç fena olmaz kanka. Ya annen sana ilah gibi kızlar getiriyor. Yani ben senin yerinde olsam elli kere evlenirdim. Bana bak, evlenmezsen tohuma kaçacaksın ha.
Üf aman be.
Ya demek öyle Müfit Bey. Siz evleniyorsunuz diye herkesin başı yansın değil mi? Adamı boş bıraksak anında evlendirecekler be. Ama yağma yok.
Aslında ben de bugün Reyhan'la görüştüm ve bayağı eğlendim. Salak malak ama iyi, saf bir kız be.
Ha evet evet. E, aslında onunla evlenebilirsin ha. E, zaten kaç kere evlenmek üzereydin de bozuldu.
Ben de bugün senin gibi düşündüm. Acaba dedim.
Ya demek öyle. Artık ortaya çıkmanın ve hesap sormanın zamanı geldi. Yine mi yağmur?
E, sen de bul birini, beraber çifte düğün yapalım be kanka.
Bilmem, kısmette varsa o da olur be kanka. <laughs>
Şuraya bak, benim için neler düşünmüş, neler yazmış. Peki şimdi niye gidiyor Tanrım, neden?
Ağzınız kulaklarınıza varıyor Menkıbe Hanımcığım.
Aman gerçekten sizden de hiçbir şey kaçmıyor yani. Senin de evlenmeye karar vermen beni çok mutlu etti minik kuşum. İnşallah en kısa zamanda sana da böyle bir nikah yaparız.
Anne sadece düşünmeye başladım. Bu kadar da büyütme canım.
Olsun, zafer, zafer benimdir diyenindir. Düşünmek de yapmanın yarısıdır.
Darısı başımıza Menkıbe Hanımcığım.
Bana bak, kötü görünüyorsun. İstersen nikahı erteleyelim ha?
Ay, yok, iyiyim ben.
Ne oldu?
Ay bu meteoroloji de bir türlü cevap vermiyor.
Ya ne oluyor bu dünyaya be gözüm abla? Bir damla bile yağmur yağmıyor.
E, ekolojik denge bozuldu be güzel evladım. E, ozon tabakası böyle açıldı. E, nükleer santrallar çoğaldı. Ağaçlar, ormanlar azaldı. E, böyle olunca da yağmur da yağmaz oldu pek tabii.
O menkıbe cadısına yardım ettiğim için o kadar pişmanım ki. Bir gidebilsem hatamı hemen düzelteceğim.
Ah bu insanlar, ah! Görüyorsun değil mi ruhsarcığım? Cenneti bile kirletiyorlar. Yedikleri hurmaların çekirdeklerini, içtikleri abu hayat pet şişelerini yerlere atıyorlar.
Ya şu anda Mazhar'ı kandırıp evlenmeye razı ettilerse? Üf, yok mu şu yağmurun bir çaresi?
Efendim, her zamanki gibi burada mutlu bir yuvanın kurulması için toplanmış bulunuyoruz.
Allah'ım ne olursun bir mucize olsun da bu nikah olmasın.
Ruhsar! Ruhsar çabuk ol evladım. Yağmur başladı.
Yaşasın nihayet.
Hadi evladım acele et. Tarladan çiseliyor. Bunu da kaçırırsan görürsün.
Tamam gözüm ablacığım, hemen gidiyorum.
Sen Nurettin kızı Ahu Mantar, Refikoğlu Müfit'i iyi günde kötü günde ve hiçbir baskı altında kalmadan kocalığa kabul ediyor musun?
Evet ediyorum.
Peki sen Refikoğlu Müfit, Nurettin kızı Ahu'yu iyi günde kötü günde ve hiçbir baskı altında kalmadan karılığa kabul ediyor musun?
Aslında Firdevs cadısına bu iyiliği yapmamam gerekiyor ama Müfit evlenirse Mazhar'ı da peşinden sürükler.
Evet Müfit Bey, karılığa kabul ediyor musunuz?
Firdevs.
Müfit.
Firdevs? Ben ne yapıyorum? Nasıl oluyor da seni severken bir başkasıyla evlenebiliyorum?
Müfit, ben de ben de seni seviyorum ve bir başkasıyla evlenmeni istemiyorum Müfit.
Evet, böyle bir şey yapmamalıyım.
Evet Müfit Bey, cevabınız nedir? Nurettin kızı Ahu Hanım'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Hayır, kabul etmiyorum.
Ne? Allah, sana şükürler olsun.
Aa, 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 aa. Saçmalamasana Müfit Bey evladım. Bak sen evlenmezsen Mazhar da evlenmez. Ona kötü örnek olma. Ya canım evleniver gitsin işte, ne olacak?
Ha, evleneceğim tabii. Ama sonra. Ve sevdiğim kızla.
Menkıbe Hanımcığım, bakın ne diyorum. Hazır nikah masası kurulmuşken, nikah memuru da buradayken biz evleniversek.
Yok, hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El